Bunlar aile boyu inatçıydılar yani.
Elbette.
Olacak, olacak. Bir gün bu konak yıkılacak, yerine apartman dikilecek. <laughs> İrfan Bey yapmasa bile çocukları yapacak değil mi İrfan Bey? Hı?
Babası da sülükmüş yani bunun babası da.
Sen benim rahmetli babama nasıl laf söylersin be?
Söylesem ne olacak be?
Canım otur, dur konuşuyoruz ya, hemen hiddetlenme Allah Allah.
Kendine gel.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Maç günü hepimiz gelip seni destekleyeceğiz Mert. Değil mi Gizem? <laughs> Evet tabii ki de. Sen de takımda olacaksın. Değil mi Barış?
O hayatta oynayamaz Alara.
Neden? Boyu uzun ama.
<laughs> Yetenek yok onda Alara, yetenek yok. Allah boy vermiş, gerisini koy vermiş. <laughs>
Ah, ah. Yapmayın çocuklar. Beni şımartıyorsunuz.
Ay, olur mu öyle şey büyükçin? Doğum gününüzü kutlamadan geçiştirecek değiliz herhalde. Hele 500. doğum gününüzü.
<laughs> Öyle ya, insanın doğum günü her gün olmuyor.
Cino!
Hele 500. doğum günü 500 senede bir.
Espri yeteneğine bayılıyorum Cino.
Evet, siz hazırlıklarınıza devam edin. Benim gitmem gerekiyor.
Siz hiç merak etmeyin Büyükçin. Her şey çok güzel olacak.
Evet. Buyurun Büyükçin. Keyfinize bakın. <laughs> Ne yapıyor şimdi Gülperi? Tamam, ben de böyle bir şeye bakayım.
Ben şu Yok o güzel, o güzel.
Şuralardan şey yapayım. Hazırlayalım.
Koydum, bunlar
Tamam. Ben ne yapacağım? Gülperi bana bir şeyler söyle.
Neyse canım, üzülme. Sen de artık maç günü kızlarla bize tezahürat yaparsın.
Göreceksin, göreceksin Mert. O takımda ben de olacağım, tamam mı?
Bu kadar sinirlenmene gerek yok Barış. Hem herkes iyi basketbol oynamak zorunda da değil.
E tabii canım. Barış'ınki gibi uzun bir boyun varsa basketbolcu yerine bir basket potası da olabilirsin.
<clears throat> Gülperi, diyorum ki bugün Büyükçin'in doğum günü partisinden sonra birlikte sinemaya gitmeye ne dersin?
Gelemem Cino. Bu gece çok yorgun olacağım.
Hay Allah. Desene bu güzel sinema biletlerine yazık olacak.
Ay Peri'yle niye gitmiyorsun? Memnuniyetle. Hangi filme gidiyoruz?
Mümkün değil. <laughs> Benim bu gece çok önemli bir maça gitmem gerekiyor.
Maç mı? Ne maçı?
Futbol maçı. Bu gece büyük stadyumda İn Cin top oynayacak. <laughs>
Kiminle kavga ettin hayatım, anlatsana.
Sen tanımazsın canım ya, şahsiyetsizin biri işte.
Canım benim. Elleri kırılır inşallah. Ne biçim vurmuş böyle?
Çok mu üzüldün?
Üzüldüm tabii. O adamı bir elime geçirsem paramparça ederdim. Babam olsa dinlemem.
Bu büyük cin okulun başında olduğu sürece bizim insanlara kötülük yapmamıza imkan yok.
Hadi sen iyisin. Biz de iyi olmak zorunda değiliz ki canım.
Artık hiç umudum kalmadı. Güya bütün evrene bir gün kötülük hakim olacaktı.
Olacak. Elbette olacak.
İyi ama nasıl?
İşte bu yüzük sayesinde. Bu yüzük her kimin parmağına takılırsa o kimsenin kalbinde iyilikten eser kalmaz. O kimse bütün kötülüklerin efendisi olur, baş mimarı olur.
Ondan sonracığıma Özgür'den pası aldığım gibi bir yükseldim Mehmet Okur gibi şak smaç. Hayatımda böyle bir smaç görülmemiştir. Arkadaşlar bütün seyirciler saha delirdi yani böyle.
İyi ama bu yüzüğü nasıl büyükçinin parmağına takacağız?
Siz orasını bana bırakın. Biliyorsunuz bugün Büyükçin'in doğum günü partisi var.
Evet var. Ne yapacağız peki?
Ona bu yüzüğü hediye edeceğiz. Büyükçin bu yüzüğü böyle parmağına takar takmaz bütün iyilik duygularından arınacak ve kötülüğün hizmetine girecek. <laughs> Ve büyücülük okulu artık iyilik için çalışan cinler yetiştiremeyecek.
O halde ne duruyoruz? Bu durumu kutlayalım.
Senden basketçi falan olmaz. Çık.
Bu kadar sinirlenmene gerek yok Barış. Hem herkes iyi basketbol oynamak zorunda da değil.
E tabi canım. Barış'ınki gibi uzun bir boyun varsa basketbolcu yerine bir basket potası da olabilirsin.
Barış'cığım, neyin var?
Yok bir şey anneciğim.
Nasıl bir şeyin yok oğlum? Tabağındakilere dokunmamışsın bile.
Ya pek aç değilim baba. Yorgunum da biraz. Erkenden yatmak istiyorum ben ya.
Götürün.
Şu son kullanma tarihi geçmiş köşkü alıp yerine rezidensi kuramadın ya abi. Ona yani.
O da olacak be Korkut'um. O da olacak inşallah.
Nasıl olacak İrfan abi?
Müthiş bir planım var Ejder. Onlara öyle bir oyun oynayacağım ki konağı bana vermek zorunda kalacak. <laughs> Ejder sen içme.
Cino! O bana yardım edebilir. Cino! Neredesin Cino? Cino! Lazım olduğu zaman ortalarda olmuyorsun ki zaten.
Beni mi aramıştın küçük efendi?
Evet Cino, yardıma ihtiyacım var. Beni süper bir basketbolcu yapabilir misin?
Evet, yapabilirim. Hatta seni Shaquille O'Neal bile yapabilirim. Ama şu anda olmaz.
Neden Cino?
Bir sürü işim var. Mesela benim şu anda aslında nerede olmam gerekiyor biliyor musun küçük efendi? Büyük Cin'in doğum günü partisinde. Büyük Cin'in doğum günü partisinde kimler gelecek kimler? Benim acilen oraya katılmam gerekiyor. O yüzden sana basketçilikle ilgili şu anda herhangi bir şey yapamıyorum. Hoşça kal, bay bay.
Ama Cino...
<laughs>